Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte güzel bir hikayesi olan ve eski zirvelerine geçen bir şirketten bahsetmek istiyorum. Şirketimizin adı arkadaşlar inveo Yatırım Holding ve inveo Yatırım Holding hakkında da çok fazla video var kanalımızda. Eğer o videoları da izlemek isterseniz ben mutlaka kartları bırakmış olurum. Onları da izlemenizi öneririm. Ben bu videoda sadece biraz daha kısa orta vadeli bir çalışma yapacağım. Uzun vade için dediğim gibi kartlar kısmından inveo ile ilgili detaylı videomu izleyebilirsiniz. Hemen Inveo'nun son bilançosuna bakmak istiyorum. Öncelikle Inveo'nun son bilançosuna bakarken net kar bakmak yeterli olacaktır. Çünkü holding şirketi olduğu için satışta FAVÖK bakmak çok mantıklı olmayabilir. Şirket sonuçta finans üzerinden çalışan bir şirket. Şimdi net karı çeyreksel bazda baktığımız zaman eksi 68 milyondan 436 milyona çıkardığını görüyoruz. Yani burada inanılmaz bir geri dönüş var ve net karımız yıllık bazda 1 milyar TL'ye gelmiş durumda. Çarpanlardan hisse başı karına baktığımız zamansa 1.82 olduğunu görüyoruz ve de yıllık bazda baktığımız zamansa 4.5 olduğunu görüyoruz. Bir de şirketin bir bedelsiz bölünme hikayesi vardı. Onunla birlikte bakın hisse başı karımız 4 sene içerisinde 0.84'ten 4.5'a da çıkmış. Yani aslında bölünmesine rağmen hisse başı karımız da gayet güzel bir şekilde artmış diyebiliriz. Şimdi 9 aylık durumuna bakalım inveo Yatırım Holding'in. 9 aylık durumuna baktığımız zamansa bakın 199 milyon TL'den 957 milyon TL, yani yaklaşık olarak %380'lik bir artış yakaladığını, %380'de yaklaşık 5 kat demek, yani 5 kat civarında bir artış demek, 4,5-5 kat arasında. Yani bakın bu anlamda da güzel bir artış sergilemiş inveo Yatırım Holding. Hemen şuradan kap haberine gelelim ve burada aslında bir nevi hikayeler var. Bunları göstermek istiyorum sizlere. Şimdi öncelikle şöyle özel durum açıklamalarını seçelim ve de son bir senelik bildirimleri önümüze getirelim. Öncelikle bakın burada Gedik Yatırım'ın bedelli hikayesi var. Bedelli bölünme durumu var. Inveo Yatırım Holding buna bir ortak olacak. Öncelikle böyle bir hikaye var. Daha sonrasında burada bir banka hikayesi var ve bankada artık 2022 senesi içerisinde artık aktif bir şekilde faaliyete geçmesi planlanıyordu ve artık 2022 Kasım'ına geldik. Yani burada 2 ay kaldı geriye. 2 ay içerisinde bu bankadan yine haberler geleceğini ben düşünüyorum. Çünkü şirketin kendi almış olduğu karara istinaden 2022 senesi içerisinde bankanın aktif bir şekilde artık faaliyetine başlanması gerekiyordu. Ve önünde sadece tek bir engel kaldı. O da Bakın BDDK'ya faaliyet izni için başvuru yapıldığını duyurmuştuk. Yani bu başvuru eğer kabul olursa şirket artık resmi bir şekilde daha doğrusu inveo Yatırım Bankası şeklinde faaliyete geçebilecek. Ve bakın burada da 200 milyon TL sermayesinin 165 milyon TL'sinin şirketimiz tarafından karşılanmasına karar verilmiş ve bu bankanın da %70'i inveo Yatırım Holding'e ait olacak. Bunu da söyleyelim. Şirketin bankadan ziyade bir de geri alım hikayesi var. Onu da gösterelim. Şirket bakın şöyle geldiğimiz zaman yaklaşık olarak 17 Şubat'tan itibaren yaklaşık 6 aydan beri geri alım yaptığını görüyoruz. Burada fiyatlar da bakın sağ tarafta işte burada işlem adet fiyatı bakın 31 liralardan 30 lira, 28 lira, bakın buralardan itibaren sürekli olarak geri alım yaptığını görüyoruz. Ve bakın en son olarak da tabii bölünmüş fiyatıyla 14 lira, 13 lira, yani buralardan son alımlarını yaptığını görebiliyoruz. Şirketin gerçekten de patronu önemli bir şekilde lot toplamış. Bunu da söyleyelim. Şimdi şirketi bir de sektörel bazlı bakmak istiyorum holding sektörüne göre. Şimdi öncelikle ödenmiş sermayemiz 240 milyon TL, piyasa değerimizde 6.17 milyar TL. Holding sektörüne göre çok fazla olduğunu düşünmüyorum açıkçası piyasa değerini. Ödenmiş sermayemiz de yine çok fazla değil, 240 milyon TL. Halka açıklık oranımız %14. Bunun ben gayet düşük güzel bir oran olduğunu düşünüyorum. Kaldıraç oranımız %30, gayet güzel. Net borç bölü öz kaynaklar 0.24, bu anlamda da yine oldukça güzel kalmış. Aktif karlılığımız %30'da 36'da, sektör ortalaması yaklaşık zaten %3.7 desek burada 10 kat civarında bir fazlalık var. Oldukça güzel. Öz sermaye karlılığımız %52 ve sektör ortalaması 26, yani sektörünü ikiye katlamış diyebiliriz öz sermaye karlılığı anlamında. FK'ya baktığımız zaman 5.69, sektör ortalaması 5.19 ama öz sermaye karlılığı anlamında iki kat fazlalığı vardı. Yani FK'mız yine biraz bir miktar pahalı görünüyor ama çok da aslında öz sermaye karlılığına göre değerlendirince çok bir sıkıntısı yok. PDDD'ye bakınca 2.97, 3 dersek biz buna 1.35'likte bir ortalama var. Bu anlamda bir miktar pahalı kalmış. Onu da söyleyelim. PEG rasyosuna baktığımız zamansa 0.12, 1'in oldukça altında duruyor. Yani şirket sektörüne göre çok kötü durmuyor açıkçası. Bir tek PDDD olarak pahalı kalmış. O da 3, yani pahalı dediğimiz PDDD'nin 3 olduğunu da söylememiz gerekiyor. Şimdi gelelim çarpanlarımıza, tarihsel bazı bakalım. FK'ya baktığımız zaman 4.09 son bilançoda gelen FK'ydı. Tabi bir miktar primlendi ve 5.69'a kadar çıktı. Burada ortalamamız 4.25'miş. 4.25'ten bir miktar yukarıda olduğunu söylemem gerekiyor. PDDD ortalaması 2 ve son gelen bilançoda 2.13'müş. Yani hemen hemen son bilançoda ortalama fiyatları yakın kaldığını söylemem gerekiyor. Eder fiyatlarında geldiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda ama dediğimiz gibi sektörel bazı özellikle öz sermaye karlılığı anlamında %100'e yakında bir potansiyel olduğunu da söylememiz gerekiyor. Yani inveo Yatırım Holding sektörüne göre güzel, Tarihsel bazı çarpanlarına göre de eder fiyatlarında görünüyor. Ama tarihsel bazı çarpanlarına göre şunu göremiyoruz. Yani burada bir hikaye var. Yani hikayeye baktığımız zaman bir banka hikayesi, 2022'de faaliyete geçecek bir banka ve son 2 ay kaldı. Muhtemelen inveo da şu anda bunu fiyatlıyor diye düşünüyorum. Hemen inveo'nun bir de bilançosuna dolar bazlı bakmak istiyorum ben ve dolar bazlı bakarak da bir hedef fiyat çıkaracağım. Hedef fiyatla da birlikte hem dolar bazlı hedef fiyatını bulacağız hem de bir de teknik olarak durumunu yorumlayacağız. Şimdi öncelikle gelelim dolar bazlı burada net kar artışına bakalım. Şimdi net kara baktığımız zaman bakın 24.7 milyon dolardan 60.44 milyon TL'ye, pardon 4 milyon dolara çıktığını söyleyebiliriz. Ben biraz dolar bazlı yorumlarken hep dolar TL diyorum, karıştırmasın. Tekrar söyleyelim karıştırmaması için. Bakın 24.7 milyon dolardan 60.4 milyon dolara çıkmış net dönem karı inveo Yatırım Holding'in. Hemen hesap makinesine gelelim ve şöyle bir hesap yapalım. 60.4 diyelim bölü 24.7 yaptığımız zaman bakın 2.44 katlık bir artış olduğunu görüyoruz. Inveo'nun hemen grafiğine şöyle dolar bazlı bakalım. Şimdi dolar bazlı baktığımız zamansa bakın geçen sene ilk 3 çeyrekte geldiği en düşük yeri bulmaya çalışalım. Şimdi baktığımız zaman bakın ilk 3 çeyrekte Eylül, bakın şurada Eylül'de en düşük yer şurası sanırsam. Orası da kaçmış? Hemen şöyle yatay çizgiyle çizelim bakın şöyle. Bakın burası 1.41 dolara tekabül ediyor. 1.41 ile 2.44'ü çarparsak çarpı 2.44 1.41 yazalım hemen. Bakın 3.44 dolara geldiğini görebiliyoruz. 3.44 dolarda yaklaşık olarak zaten inveo Yatırım Holding'in dolar bazlı zirvesine denk geliyor. Yani bakın buralara şirket bir yandan da gelebilir. Burası biraz daha tabii uzun vade fiyatı. Yani uzun vade olabilir, belki orta uzun vade olabilir, tam bilemiyorum. Ama 1.51 dolarlık şu anda bir fiyatı var ve ben açıkçası bir 3.29'a 3.68 dolar bölgesine uzun vadede gelebileceğini düşünüyorum ve bu da eğer buraya gelirse bakın dolar bazında yaklaşık %118'lik %144'lük bir büyümeye tekabül ediyor. Bunu da söyleyelim. TL bazlı grafiğine bakacak olursak da şimdi TL bazlı baktığımız zamansa biraz daha kısa orta vadeli bir hedef fiyat var. Bunu da şöyle belirleyebiliriz. Bakın 25.92'nin üzerine bugün itibariyle atmaya başardı. Şu an itibariyle şirket tavan. Bunu da söyleyelim. Şirketimiz tavan yapmış ve bakın burada bir çanak formasyonu oluşmuş. Çanak formasyonun hedef fiyatı da nedir? Oluşturduğu derinlik kadar yukarıya gitmesini bekleriz ve burada derinliği oluşturduktan sonra ve yukarıya doğru çizdikten sonra aynı derinliği bakın 41.22 ile 46.22 bölgesine doğru bir hareketlenme bekliyoruz. Bir de Fibonacci çalışması yaptık tabii ki. 25.04'lük bir zirve vardı bundan öncesinde ve bunu da zaten geçen hafta yukarı kırmış. Bu hafta da zaten direkt tavan neredeyse sabah erken saatlerde tavan oldu inveo Yatırım Holding. Ve buradan bir Fibonacci çalışması yaptığımız zaman 41 ile 46 bölgesine doğru bir hareketlenme potansiyeli var kısa orta vadede ve burada yaklaşık olarak bakın TL bazında %46, %63, yani ortalama %50 civarında bir potansiyele tekabül ediyor. Hemen temel bazı bunu destekleyip desteklemediğini de bakalım. Hemen sektörüne göre gelelim ve sektöre göre baktığımız zaman bakın öz sermaye karlı olarak zaten 52.2 bölü 26 yaptığımız zaman yaklaşık 2 kat civarında bir fazlalığı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi FK'ya göre öz sermaye karlılığını kombinlersek şimdi 2 çarpı diyelim. Sektör ortalaması 5.19. Böyle diyelim 5.69. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bakın 1.83 kat potansiyeli olduğunu görüyoruz. Bunu dünkü fiyatla çarparsak dünkü fiyatımız da 25.74 çarpı diyelim 25.74. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra da bakın burada sektörüne göre de gelmesi gereken fiyatın 47.13 olduğunu görüyoruz. Yani hemen hemen aynı fiyatlara denk geldiğini de söyleyebiliriz. Yani biz burada 41 ile 46 bölgesi dedik. Hesap makinesiyle de bakın 47 civarında gitmesinde bir sıkıntı yok olarak gözüküyor. Yani burada açıkçası kısa orta vadede 41 ile 46 bölgesine ben gidebileceğini düşünüyorum inveo Yatırım Holding'in. Uzun vadede ise dolar bazlı zirvelerini zorlayabileceğini düşünüyorum. Orası da bakın 3.29 ile 3.68 dolar olarak şu anda görünüyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu kapatmadan önce sizlerden birkaç isteğim olacak. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca arkadaşlar katıl butonuna özel Zoom üzerinden toplantılar yapıyoruz. Bu toplantılara siz de mutlaka eğer katılabiliyorsanız, imkanınız varsa katılın. Yani burada birlikte hem sohbet ediyoruz hisse üzerine hem de birbirimize fikir alışverişi yapıyoruz. Bunu da söyleyelim. Ayrıca katıl ikinci seviyeye gelenlere de bir tane video ekstra atıyorum haftada. Bunu da söyleyelim. Evet, ayrıca bir de Telegram grubumuz var. Onu söylemedim. Telegram grubumuza da açıklama kısmından katılabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.